Alkışlar başkanıma.
Peki. Kocaman alkışlar. Gencer Savaş Bandosu ve Biga Belediye Başkanımız Bülent Erdoğan'a gelsin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar sahnede bizlerle oldukları için.
Çok kıymetli misafirlerimiz, gönüllerin şehri Biga'mıza, bu güzel ilçemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biga'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünde Biga Belediyesi olarak birçok etkinliği gerçekleştirmek için çalışmalarımızı tamamladık ve sizlerin katılımıyla, arkadaşlarımızın, derneğimizin desteğiyle güzel festivalimizi dün itibariyle başlattık. Ben katkıda bulunan BİGMOK Derneğimize, Mustafa kardeşime ve festivale destek veren tüm sponsorlarımıza, katılımcılarımıza canı gönülden hem şahsım hem de tüm Bigalı hemşerilerim adına teşekkür ediyorum. Biga ile ilgili sizlere çok söyleyeceğimiz konular var aslında. Az önce Mehmetçiğimizin isim babası Bigalı Mehmet Çavuş'umuz için hazırladığımız belgesel filmimizi izledik. Mehmet Çavuş hem bizim için hem de tüm Türk'üm diyen herkes için çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Atatürk'ün bize emanet ettiği bir kahramanımız, milli mücadelenin ilk kahramanı. Onun adını yaşatmak için de kurtuluş etkinliklerimiz içerisindeki birçok faaliyetimize onun ismini verdik. Ben daha fazla arkadaşlarımızı bekletmeden sizlere onlarla baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi eğlenceler, iyi akşamlar diliyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Eğlence devam ediyor arkadaşlar. Çok büyük alkışlarla Gencer Savaş ve Orkestrası.